Aşk yarasıdır bu, ilaç kapatmaz. Verdiğin teselli beni avutmaz. Dermanı yardadır, sende bulunmaz. Boşuna benimle. Gevrek kapı teyzem.
Kurt gevrek kapı teyzem.
Merhaba Hediye.
Hoş geldin Niyazi Bey.
Ben şerefsiz. <laughs> Geberdim zaten oğlum ya. Sağ ol, sağ ol. Nasılsın Hediye, iyi misin?
Ne yapayım Niyazi Bey, çalışıyorum ben de.
İyi. Allah.
Aşk yarasıdır bu. İlaç kapatmaz. Verdin teselli beni avutmaz.
Ne oluyor ya?
Benimle
Sen mi öğretiyorsun bana böyle şeyleri?
Ha? Dili açılsın dediydin ya.
Ya Hediye böyle mi açılacak dili hayvanın ya? Kader kurbanı yapmasın hayvanı küçük boya dönmüş ya. Ben de diyorum niye tüylerini yolup duruyor? Vallahi olmuyor böyle Hediye, olmuyor, olmuyor.
Aa ama önkürme bana. Bunca işimin arasında bir de papağan hocalığı. Soranlara Nuh'un gemisinde çalışıyorum diyorum valla. Kolay mı bu evi temizlemek? Bugün iki defa kaplumbağalara bastım. Ayak bileklerimi kirpiler daladı. Yemeğimden çıkar köpek kılı. Bak benim asfalyalarımı attırma, gemilerimi yaktırma ama.
Seni benimle böyle konuşmaktan men ederim.
Asıl ben ederim. Zırbışoğlu İbrahim Çavuş gibi hötün zötün bitmedi senelerdir. Hizmetçiysek yani. Köle de değiliz sonuç olarak.
Ya sana kölesin diyen mi oldu Hediye? Bunlar nasıl laflar, nasıl tabirler ya? Zırmışoğlu İbrahim Çavuş kim? Koca bir profesörü benzettiğin şeye bak, ben hayatımda tanımıyorum. Nasıl ifadeler bunlar? Kim o zat?
<laughs>
Ne oluyor? <laughs> Benim de sinirlerim bozuyor. <laughs> Niye gülüyorsun?
Profesörün diyor, kravata bak, yediği çeyrek geçiyor.
İyi. Gülmek kolay, gülmez kolay. O zaman düzelt. Kadınlar yapar böyle şeyleri. Dört mevsimi yaşattın bana beş dakikada ya.
Ha. Kokunu mu değiştirdin sen?
Yok ya, mandalin kabuğu sürüyorum ya ben. Trimentin sürdüm de. Onun rahiyası bir farklı oluyor. <laughs>
Dolmuşsun dışarıda, dolmuşsun dışarıda, gelip bana patlıyor.
Ya sen de hem suçlusun hem güçlü be. Öğretme bu hayvana böyle şeyler.
İyi madem ben çay demliyorum.
Dur dur, ne çayı ya? Deney yapacağım da. Şu bak malzeme listesini yaptım. Bunları pazardan al gel.
Önden sen buyur profesör.
Sebep?
E benim aldıklarımı beğenmiyorsun ya.
Zerzevatlan bilim mi olur? Tövbe tövbe. Yecüşlere mecüşlere karışacağız. Hoca hoca koşturacağız Allah'ın korusun.
Yani Hediye, vallahi Nobel ödülüyle aramda bir sen varsın biliyorsun değil mi?
Ay ben neymişim? Vapurlara atlarken hakikaten öleyim gebereyim de inşallah davul gibi şişeyim körfezlerde.
Allah Allah, tabirlere bak, tabirlere bak ya. İsme de baksan Hediye. Nasıl hediyeyse artık karşılıksız çek gibi.
İyi mi patlıcan, güzel mi sertliği?
Çok güzel, sert. Sen mahsus mu yapıyorsun ya? Patlıcanla deney yapmadık mı? Patlıcan negatif çıkmadı mı? Patlıcanla artık deney yapmıyoruz demektir bu.
Ben ne bileyim çetele mi tutuyor?
Vay Niyazi abim hoş geldin. Abi şahane brokolim geldi. Tam deneylik Allah'ıma.
Organik mi?
Organik mi ne kelime abicim? Konuşuyor. Babacım diyor abi babacım.
Tart bakayım bir kilo.
Tartayım abime. Ee senin bu formül mormül işleri nasıl gidiyor Niyazi abi? Uçurdu mu kedi köpeği sonunda? <laughs>
Eğleşiyor mu lan sen aklınca? He? Kış kavunu?
Yok abla sen yanlış anladın onu ya.
Sus! Pokemon kılıklı şeytan seni. Koskoca profesör duruyor karşında. Saygısız, terbiyesiz, mesafesiz.
Tamam Hediye, şey etmeyelim.
Ne tamam? İlim uğruna kır düştü saçlarına. Değirmen eşeğine döndü. Dağ gibi adam gıkı çıkmıyor. Kim için? Kimin için? İnsanlık için.
Ya aslında hayvanlık için tamam e, Hediye uzatmayalım. Tamam mı?
Tamam abiciğim.
Hadi. Al bakayım. Bu tamam mı?
Yeter abi. Oluyor abi yeterli.
Tamam.
Şükürsüzler, kadir kıymet bilmezler. Haram olsun o bilimler size.
Ya sen kimin yanındasın ben anlamıyorum bazen ha.
Ben senin yanındayım, ben kimin yanında olacağım? Saygı duyacaklar sana. Saygı duyacaksınız bu adama. Bu adama saygı duyulacak.
Hadi daha deney yapacağız, gidelim biz.
O deneyler de haram olsun. Kobay fareleri gelsin dadansın tezgahınıza, o domatlağınıza, biberlerinizi kırtık kırtık yesinler inşallah.
Bu nasıl öfke ya? Bu ne öfke Hediye ya? Vallahi aşı yapacağım sana ya. Ee, çok şey etmeyelim Hediye de e, bitkiler hava alsın.
Vallahi sen de zorla kör edeceksin kendini ha. Daha sen zor seçiyorsun. Şuncacık şeyin şu hayvana ne yararı olacak acaba?
Hediye kobayımızı hazırlayalım. Hazırlayalım kobayımızı, boş konuşmayalım.
Hazırladım daha ne yapayım? Sünnetlik mi giydireyim? Hazır yavrum yazık.
Kafasını sağlam tut. İlaç adı Kudrettin. Deneme no yedi bin beş yüz elli bir. Etken madde enginar.
Hadi evladım. Hadi Süreyya'm, hadi Hüseyin Boltu.
Vallahi bu sefer bulduk galiba Hediye. Haydi oğlum be. Haydi yavrum be. Maşallah. Hadi. Hay. Hay Allah.
Bu da gitti.
İlaç adı Kudrettin, deneme no yedi bin beş yüz elli bir, enginar negatif.
Tabii negatif yanı olacaktı. Verecektim bana o enginarı, yapıverecektim bir zeytinyağlı. Bak nasıl hop hop hoplayacaktı bu hayvan.
Acaba diyorum içine dereotu da mı koysaydık ya?
Ay Vedat Milor da oldu başıma. Allah akıl fikir versin. Çıktım ben.
Çık. Çık. Allah Allah ya. Bir de seninle mi uğraşacağım? Çık. Niye olmuyor ya? Yine icat edemedik ilacı be Fikret.
Dede, dede.
Dede dede ben de biliyorum dede de. Ah dedem vah dedem. Sırrıyla göçen dedem. Ya bir formül uğruna bir hayatı harcadık ya. Beraber kocadık be ortağım. Denemediğim şey kalmadı. Nedir o son bitki Fikret? Nedir o son bitki? Dedem iyi misin dedem?
İyi değilim torunum. Gideceğim ben. Kulağını aç da dinle beni şimdi. Sana vasiyetimdir. Mektebini bitireceksin. Diplomalı baytar olacaksın. Kravatlı bir adam olacaksın. E baban gibi davulcu olmayacaksın. Ha. Niyazi, sana öğretmediğim bir tek ilaç kaldı. Ki her derde devadır.
Her derde devası sen içsen ya dedem şifa olur.
Hafazan Allah Niyazi, hayvanlar içindir o ilaç. Katiyen insanlar kullanmamalı ve dahi eksiksiz olmalı. Kalem kağıt al da yaz. Ha. Bir okka razaki üzümü, kudret narı, bodur mahmut otu, hüdüdük, çiriş otu, sinameki ve illaki.
Aziz Allah. He? Duymadım dede. Son bitki nedir? He? Dede? Baba? Ay öldü mü? Baba. Dede! Allah! Dede! Dede! Ah dedem! Ah dedem! Allah Allah, sabah sabah bunlar nasıl sesler ya? Nasıl sesler bunlar sabah sabah? Hediye! Hediye belin açılmış Hediye. Bunlar nasıl sesler Hediye? Ne oluyor sabah sabah aşiret düğününe dönmüş ev?
Ne yapacağım ya? Kediyle kuşla konuşmaktan fenalık bastı. Ses oluyor işte.
Olmasın. Böyle ses olmasın ya. Yatağımda zıpladım ya.
Bana bak. Sen beni iyice senin hayvanlardan belledin Niyazi Bey. Yakında bana şuraya bir tane mamatası koyacaksın. Ben de gevrekle yemleneceğim orada. Yılda iki defa da aşımı yaparsın. Hem evinde beklerim, hırsız girmez.
Allah Allah, dillere bak ya. Yine dil bir karış. Yine dil bir karış. Ben çıktım.
Kaçta geleceksin?
Sana ne ben kaçta geleceğim? Sen benim nikahlı karım mısın?
Yok sen çok yanlış anladın. Mantı istedin ya geçen gün. Kıymasını hazırladım. Hamurunu yapacağım. Ondan sordum kaçta geleceksin diye denk getirmek için. Yoksa ben niye soracağım sana?
Mantı istedin değil mi? <laughs> Kusura bakma Hediye. <laughs> Vallahi ben de böyle şimdi böyle seni kırmış gibi oldum. Hem isteyen biz hem e, suçlayan biz olduk. Canım benim.
Niyazi Bey!
Bu ne ya?
Niyazi Bey!
Kim bu?